Kemal abi yukarıda.
Ya neden Neriman'a söylemedin? Polis haber verirdi.
Ya söyleyemedim, şok oldum görünce.
Eylül ne istiyor bu adam senden? Doğru düzgün anlatır mısın artık bana?
Feride Hanım, o adam hırsız. Aranıyor zaten, polise haber vermemiz lazım. Yukarıda.
Hadi.
Ya siz niye bana daha önce söylemiyorsunuz? Evet, yurda gelmiş üvey kızını ziyarete. Lütfen çabuk olun.
Dingo'nun ahırı mı burası? Hadi bu kızlar saygısız, size ne oluyor Feride Hanım?
Gitti mi o adam?
Kim? Kemal Bey mi? Çıktı az evvel.
Tüh ya, kaçırdık.
Çocuklar siz çıkın beni bekleyin. Ben götüreceğim sizi okula.
Neler oluyor? Nedir bu kargaşa Feride Hanım?
Eylül'ün üvey babası hırsızlıktan aranıyormuş Neriman Hanım.
Hii, ay bir ara gözümü kaçırdım, bir şey çalmış olmasın? Ah, cüzdanım buradaymış.
Ayrıca Eylül'ü taciz ettiğini düşünüyorum. Annesi de o yüzden getirip bıraktı çocuğu yetimhaneye.
Ne diyorsun kızım sen?
Maalesef öyle. Kızlar, ben çıkıp müdürünüzle konuşayım. Güvenliği de bilgilendirsin. Siz de artık daha fazla korkmayın. Tamam mı? Güzel güzel derslerinizi dinleyin. Hadi görüşürüz.
Şunlara bak ya. <laughs> Ablalarıyla gelmişler. Gören de temiz aile kızı zanneder ha.
Uğraşma kızlarla Cenk.
İmdat, boğuluyorum. Yok mu bana bir suni teneffüs yapacak olana? Hadi, hadi gel.
Ne diyorsun lan sen? Geri zekalı!
Songül. Pardon. Yürü lan.
Ne oluyor abi?
Yürü!
Tamam ya.